Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine farklı bir build yapacağız. Derin yaradayken bizi bufflayan bir build yaptım. İlk perk'ten başlayalım. Kum torbası. Bu perk ilk defa kancaya asıldığımızda aktif ediliyor ve birinci etkin yetenek butonuna bastığımızda sıfır nokta beş saniyede bize dayanıklılık veriyor. İkinci bir hit daha alıyoruz ve kırk saniyede bitkinlik veriyor bize. Yere düşmüyoruz yani. İkinci perk direnç. Bu da bize yaralıyken neredeyse her şeyde yüzde dokuz hız veriyor. İşte kapı açma, jeneratör yapma, pencereden atlama, diğerlerini heal'lama vesaire. Hepsi yüzde dokuz veriyor. Bu da çok güzel perk. Üçüncü perk biçilmiş kaftan. Bu da başka bir kurbanı iyileştirirsek eğer on saniyede bize dayanıklılık veriyor. Ve derin yaraya girersek yüzde üç sürat etkisi kazanıyoruz kalıcı olarak. Ta ki derin yaradan bir şekilde çıkana kadar. Dördüncü perk Canavli. Canavli öylesine koydum perk yani aslında. Diğerleriyle çok bir alakası yok da sadece tunnel yersem diye ihtiyacım olacak çünkü. Eşya olarak da medkit aldım. Her neyse o zaman maça geçelim. Oo, mid üç geldi lan. Ya açık map olmasını seviyorum map'in ama işte kurbanlar için iyi değil ya maalesef. Anasını satayım. Ödüm bokuma karıştı. <laughs> Abi ne alaka? Tek atan adam varmış ya. Abi senin niye dehşet alanı yok ya? Al işte. Aslında güzel oldu ya. Böyle bir Huntress'ın gelmesi. Çünkü bizim build onu counterlıyor. Tek atamıyor baltasıyla eğer kum torbasını tutturursak. Okey. Tunnel'a mı geliyorsun gerçekten ya? Kanka benim peşimi bıraksana bir aşağı kata falan git ya. <laughs> Şurada bir jeneratör olması lazım. Aynen varmış. Dehşet alanı yok ki ama abi. Dehşet alanı olmadığı için korkuyorum ya. Burada bir şey yapmaya. Al işte. Hadi oğlum al. Can abi, can abi. Al. Adamsın. Mis gibi. Direkt aşağı kata gideceğim ya. Hmm, oraya gitmiş. Okey. Kanka beni niye heal'lamaya çalışıyorsun? Tek atan Huntress var karşında ya. Allah kahretsin, takıldım. Ve kaçırdı adam. Tertemiz. Şu an yüzde üç daha hızlıyız. Hmm, tek yedi adam. Valla ne olur ne olmaz diye derin yerden çıkmayacağım ben. Belki gelir falan. Ama çıkmak zorundayım ya. Hmm. Grim Embrace varmış. Türkçesini unuttum. Bak bir yerden yine geliyor ya. Bak duyamıyorum. <laughs> İçimden geçti vallahi. Oha. Oo.
Adam ikiye geçecek ama ya. O hiç iyi olmadı. Şöyle bir şey yapacağım. Ölüm pahasına almam lazım adam ya. Aa, camp atıyor adam ya. Al işte. Hadi oğlum, adam kapıyı kırıyordu, alsana. Hayda. Keşke direkt alsaydım adamı ya. Gidip alayım, alayım o zaman ya adamı. Ama kanka camp atma sen de, gözünü seveyim atma ya. Ne var oğlum, ne oldu ya? Ha, adam geliyor herhalde. Ya gerek yok. Oo, buradaymış Huntress. Uf, az daha vuruyordu var ya. Üst kata çıkalım ya. Balta aldı. Kendimizi gösterelim de salmasın bize. Saldı ya. Neyse. Ama ona gitme ya. O hiç şey olmadı. Adam öldü şu an. Benim bu haritada bir sorunum var. Bu da jeneratörleri bulamıyorum abi. Bildiğin yok yani, koymamışlar. Ne yapıyorsun kanka ya? Aa. Valla Midwich Huntress için çok iyi map ya. Hani genel olarak açık olduğu için baltasını da dodge'layamıyorsunuz. Şöyle bir sıkıntı var ama canavarını kullandık. Sadece Dead Hard var elimizde şu an. O yüzden tünel atarsa bok yedik ya. Ki almayacaklar zaten, muhtemelen kancada öleceğim ben. Abi nasıl oynayış tarzı ya? Camp, tünel ne varsa atıyor adam. <clears throat> Okey. Şu an balta alıyor herhalde. Aynen. Yo, adam aldı. Okey abi koş. Orada bir jeneratör vardı aslında ya. Ona gitsek. Kanka niye heal'lanıyorsun? Zaten, zaten adam tek atıyor. Boş yere heal istiyor benden ya. Hey Allah'ım, al kankam al. Al kendi heal'la ya. Ne kadar meraklısın abi. Zaten tek yiyeceksin, adam heal istiyor benden ya. Ha, şurada bir tane jeneratör vardı. Bunu yapabiliriz. Okey. Valla bitiremeyeceğim muhtemelen ya. Okey, görevim verdi. Aa, kırk saniye şu an kapalı ya. Ve benim harim biliyor. Anasını satayım. Bu Raccoon City. En sevdiğim maplerden bir tanesi. Tabii görsel olarak. Ve doktor gelmiş. Okey. Jeneratörü bitirebilecek miyiz? Kanca asılmadan Sable. Ee, yok. Bitiremeyeceğiz. Yok, bitirdik. Okey okey. Peyniriz yokmuş. Al işte, hem hit aldı hem de palet devirdi ya. Yaptığın şeye bak.
Evet, Sable sıçma pozisyonuna geçti. Hmm, burada jeneratör yok. O zaman arkada bir tane olması lazım. Ama aynı jeni yapmayalım ya. Bu arada akşam olduğu için çok şey yapamıyorum ya. Sesli konuşamıyorum. Videoyu çekerken yani. Beni salar herhalde ya muhtemelen. Salmadı, okey. Bir kere daha tur atabilir miyiz? Atarız herhalde ya. Yok, atamayacağız. Hmm. Abi yapma ya, düşüremedim. Uzun sürüyormuş elektriği. Şu taraftan dolanmam gerekiyordu aslında ya. Yanlış yaptım. Ya Sable aşağı atlaman da mantık neydi tam olarak? Sebebi ne ki? <laughs> Ne işine yarayacak yani? Hmm, direnç kullanamayacağız ama ya. Kanlı kasap var çünkü. Heal'ı yüzde doksan dokuza getiremiyoruz. Bak en sevdiğim, daha doğrusu en sevmediğim manzara bu. Kimse hiçbir şey yapmıyor. Bak şu an oturdu Eda. Yine kalktı. Ya biri kovalanırken en az bir kişinin jeneratör yapması lazım. Ya şart yani bu. Ama kurbanlar hala boş gezmeyi çok seviyorlar. Aa, zorla bizi sıçırtmaya çalışıyor ya. O adam geldi. Gelecek mi acaba bana? Allah kahretsin, gelmiş. Abi niye sürekli jumpscare atıyorlar bana ya katiller. Kendim bir heal'layayım o zaman ya. Sanırım heal'lanamayacağız. <laughs> Abi R P de çok büyük ya. Buraya geliyor abi. Buraya geliyor. Yok, gelmiyor gelmiyor ki. Kanka git jeneratör yap, gözünü seveyim ya. Al işte yaptığı şeye bak ya. Okey, bir jeneratör kaldı. Dışarıda vardı bir tane. Oraya gidebiliriz. Ha, burası yapılıyormuş. Okey. O Sable düşecek mi acaba? <laughs> Aynen düştü. Ama ben Sable'ı salmam ya. Gel gel bana gel. Çüş tane nereye götürdü? <laughs> Cheryl nerede abi, Cheryl? Adam izin verdi bayağı. Okey.
Oğlum mor atma bak. Okey. <laughs> Ya adama güvendiğim için hiç tor şey torba diyorum. Kum torbası atmadım. O tımarhane geldi. The Nightmare. <laughs> Yalan fake attı. Ha, buraya geldi. Aslında bu build'in maksadı şu. Kum torbasıyla derin yaraya gireceğiz. Biçilmiş kaftanla da yüzde üç hız verdiği için o şekilde uçacağız yani haritada. Tabii denk getirmesi zor yani. Ya iki yolu var. Ya şey yapacaksınız. Kum torbası atacaksınız. Ya da bir kurbanı heal'layacaksınız. O zaman size biçilmiş kaftan on saniye dayanıklılık veriyor. O şekilde de çalıştırabiliyorsunuz yani. Ama o yüzde üç hız bonusu gerçekten fark ettiriyor ya. Cidden fark ettiriyor yani. Anasını satayım. <laughs> Ödüm bokuma karıştı. Şu şurada durayım da. O bana geliyor. Şu W basabilirim şuraya doğru. Okey. Abi yapma ya. Mind game yedim. Şöyle bir şey var. Nightmare bizi uyuttuğunda şey de yapamıyoruz aslında. Mesela kalp ritmine göre katilin nerede olduğunu öğrenebiliyorsunuz biraz aslında. Kalp ritmi okuma diye bir şey var. Ya uyuduğunuzda yani onu yapamıyorsunuz. Çünkü kalp ritmi olmuyor bildiğin uyuduğunuzda katilin. O yüzden duvar arkasında vesaire falan katilin nerede olduğunu anlayamıyorsunuz. Adam geliyor. Okey, o zaman heal'lanalım ya biz. Şöyle. Bu arada maç başında bana söylemişlerdi ya diğer oyuncular. Shoulder the Burden olduğunu. Yükleme, perk'ün olduğunu. Seni bir heal'layalım ya. Kanka niye öyle bir şey yaptın? Hayda. Oo, beni arıyor. Yapma ya. Dirençle yetişirim diye düşündüm de pingim de var biraz aslında. Ah be, böyle olacağını bilsem kum torbası kullanırdım ya. Niye kullanmadım ki? Hmm, tünel atıyor.
Oo, adam geliyor. Aa, lan ne yapıyorsun? <laughs> Niyet aldın. Hmm. Aa, hit yedik. Kum torbasıyla artık bir şeyler yapmam lazım ya. Aa. Okey, güzel. Şurada paletler vardı da onları kullandılar ya. Aynen. Güzel body block aldı. Ama ben öldüm ya. Ben cidden öldüm. Buradan kurtuluş yok yani. Aa, burası nasıl bir tile böyle? Ah. <laughs> Bu ne abi ya? Burası nasıl bir yer böyle? Saçma sapan bir yer. Neyse, G G's. Evet dostlar, bu videoda bu şekilde olsun. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.